Büyük İslam alimi İmam-ı Gazali, hayatının bir döneminde ilim uğruna her şeyini feda etmiş, binlerce kitap yazmış ve dersler vermişti. Ancak bir süre sonra kalbinde büyük bir şüphe ve boşluk hissetmeye başladı. Kendi kendine düşündü: Bu kadar çok bilgiye sahibim ancak bu bilgi beni gerçekten Allah'a yaklaştırıyor mu? Ben sadece okuyup ezberliyor muyum? Yoksa öğrendiklerimi gerçekten yaşıyor muyum? Bu manevi boşluk, onu öyle bir noktaya getirdi ki, her şeyi bırakıp inzivaya çekilmeye karar verdi. Eline aldığı son ders notlarını ve kitaplarını bir kenara koydu ve nefsini terbiye etmek, kalbini temizlemek için bir yolculuğa çıktı. Yıllar süren bu inziva ve nefis muhasebesi sürecinde İmam-ı Gazali şunu anladı: Gerçek ilim, sadece akılda tutulan bilgilerden ibaret değildir. Asıl ilim, amel ile birleşen, kalbe inen ve sahibini Allah'a yönlendiren ilimdir. Eğer bilgi, insanın ahlakını güzelleştirmiyor ve onu takvaya sevk etmiyorsa, o bilgi sadece bir yüktür. Gazali, bu içsel yolculuğunun sonunda en büyük eseri olan ve ona Hüccetül İslam, İslam'ın delili unvanını kazandıran İhya-u Ulumiddin, Dini İlimlerin İhyası eserini yazdı. Bu eserinde kuru bilgi ile kalbin tasfiyesini birleştirmeyi öğretti. Ders: Gerçek alim, bilmekle yetinmeyen, bildiğiyle amel eden ve ilmini kibir aracı değil, Allah'a giden yolda bir ışık olarak kullanan kişidir.